Evet, merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Elimde iki tane deste var. Şimdi şu anda ne hissediyor? Açılımı yapacağız. Birinci destem bu, ikinci destem bu. Şimdi ilk desteyle başlıyoruz. Hadi bakalım, şimdi şu anda ne hissediyor? Şimdi şu andaki hissiyatları ne yönde? Hemen şöyle üçe bölelim. Evet. An enerjisini soruyoruz. Şimdi şu anda ne hissediyor? Destekleyici kart aldık Rumi'den. Bu ve bu. Başlatma ve felaket. Bakalım anın enerjisinde size karşı ne hissediyormuş? Şu anın enerjisinde sizinle beraber güzel bir birlikteliği olmasını istiyor. Hemen şunları da açalım. Dinarların içi olanı geldi. Şöyle, aşk olarak, sevgi olarak öyle aman aman yani aşırı aşırı bir şey var mı? Duygusal olarak yok. Ama sevgi var mı? Var. Evet. Aşk var mı? Var. Bunun yanı sıra ilişkiyi ileriye götürmek istiyor. Fedakarlıklarda birkaç fedakarlıkta bulunmak istiyor ama gördüğüm kadarıyla biraz şu an cimri bir enerjide. Sizinle beraber konforlu bir hayatı olsun istiyor. Eğer bekarsanız işte bu flört aşaması olabilir. Flörtseniz sevgili aşaması olabilir. Sevgiliyseniz de işte böyle bir aile kurmak gibi, söz nişan gibi, ilk adımının atılması gibi olabilir. Bunun yanı sıra sizin onun için aslında bir şans olduğunuzu düşünüyor. Şu anda küsseniz bile barışmak için bir adım atacak olarak görünüyor. Bu adım atma sebebi de siz onun hayatına tesadüfen girmemişsiniz. Yani siz onun hayatına girmeniz gerekiyormuş. Bundan kaynaklı da sizle beraber bir gelecek düşünüyor. Ve bu güzel bir gelecek. Sevgisinin de ilerleyen zamanlarda daha çok artacağını görüyorum.
Cimri enerjisinden çıkacağını görüyorum. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen süreçlerde cimri enerjisinden çıkacak ve sevgiyi verme konusunda da daha fazla verecek. Yani o cimrilik enerjisini de bırakacak. Sizi daha çok mutlu etmek için birazcık elinden gelen çabayı gösterecek. Bunun için bununla beraber size küçük bir hediye alabilir. Sizin çok hoşunuza gideceğiniz, o uzun zamandır duymak istediğiniz sözü size söyleyebilir. Eğer narsist bir kişiliği varsa bu karşınızdaki kişiyi siz daha iyi tanıyorsunuz. Siz bir adım atarsanız eğer bu narsist kişiliğinden kaynaklı bunların hiçbirini yapmayabilir. O yüzden onun narsistliğini beslemeyin. Geride durun, geri adımda durun. Siz geri adımda durursanız o açılacak. Ama siz bir şeyler yaparsanız maalesef ki arkadaş hiçbir şey yapmayacak. Yan gelip yatacak. İnşallah da güzel olur. Bir kart daha almak istiyorum şuraya. O narsistlik enerjisi sezdiğim için çok fazla bir narsizm hissettim. Hemen bir tane daha kart alacağım. Bu kart. Çok güzel. Aşıklar kartı geldi. Onun narsistliğini yenecek olan şey size olan aşkı ve sevgisi olacak. Bu ilerleyen zamanlarda belli olacak. Eğer ona bir adım atarsanız, ona sevginizi belli ederseniz atmayabilir, yapmayabilir. O yüzden biraz geride durun. O size yapması gereken şeyi yapacak. Sizi bir tesadüf değil de ilahi bir şey tarafından, bir güç tarafından sizin ona gönderildiğinizi düşünüyor. O yüzden bırakın her adımı o kendisi yapsın. İnşallah da böyle olur. Hakkınızda en hayırlısı neyse o olur diyorum ve ilk destemi sonlandırıyorum. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Takip en büyük destektir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci destemize geçeceğiz. İkinci desteğe geçiyoruz. İkinci destem burada. Karıştıralım. Bunun da kolları çok sıkıyor insana. Şöyle hemen karıştırıyorum. Bakalım. İkinci desteği seçen arkadaşlarım için bakalım, bakalım, bakalım kartlarım ne söyleyecek? Şimdi şu anın enerjisinde size karşı hissiyatları ne yönde? Kalbi ne söylüyor? Bakalım. Yerinde durmayan bir enerji var. Kıpır kıpır.
Evet. Şöyle. 1, 2, 3. Bu kart kendine attı. Bunu da alacağım. Şöyle. Hemen buradan Rumi kartlarından da şöyle destekleyici bir kart alacağım. Onu da 3'e bölelim hızlıca. Şu kart. Biraz sonra da destekleyici kartımızı alacağız. Destemiz de burada dursun. Ay çok güzel. Ay inanmıyorum. Kupa Kralı güneş kartı. Niye böyle hemen asılan adam? Arkadaşlar beklemeye almış anın enerjisinde asılan adam geldi ama ne yaparsa yapsın bekleyemeyecek. Ne yaparsa yapsın. Size aşık olan bir adam görüyorum. Bu bir ne bir şövalye ne bir prens. Direkt kral olarak geldi. Harika. Güneş kartıyla beraber geldi. Hemen şunları da asalım. Ay çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar siz çok yakın bir vakitte buluşuyorsunuz, görüşüyorsunuz. Bir görüşme var. Çok çok güzel görünüyor. Hemen şöyle güç kartı geldi. Onun yanında da kupa ikilisi gelmiş. Buluşma kartı. Yakında bu adam size aşık arkadaşlar. Bu adam aşık. Ne kadar beklemek istese de asla bekleyemeyecek. Çok çok hoşuma gitti. Yani kartların geneli çok güzel olduğu için söylenecek çok söz yok. Destekleyici kartlar alacağım. Ondaki şu anki bu enerjiyi veren şey ona neymiş? Ona bakalım. Sebebi neymiş? Anın enerjisinde sizi bu kadar sevmesinin, özlemesinin, sizinle beraberken güçlü hissetmesinin, yeniden başlamasının sebebi neymiş? Yani ne olmuş da farkına varmış? Onu merak ediyorum. Aa, asılan adam. Gene burada da geldi asılan adam. Uzun zamandır olması gereken bir şey olmuş. Onun hayatında üçüncü bir kişi bitmiş gitmiş olabilir ve o seçimini sizden yana kullanmış. Sizden yana kullanmış olmasının sebebi de sizi enerjisel olarak hissediyor olmasının sebebi. Yani sizi hissediyor ve siz bakıldığı zaman o üçüncü şey, bu arada o üçüncü şey illa üçüncü bir kişi olmak zorunda değil. O kafasında kurcalayan güvensizlik olabilir. Yani kendi güvensizliği üçüncü bir enerji yaratıyor olabilir. Daha çekingen bir enerjiye sahiptir. Adım atmaktan korkar. Bunların hepsini kırıyor da geliyor. Anın enerjisinde şimdi şu anda çok güzel geldi kartlarımız.
Çok güzel bir başlangıç sizi bekliyor. Umarım da öyle olur. Söyleyecek çok fazla bir şey yok ikinci deste için. Çok çok güzel gelmiş. Beklenen her şey çok güzel bir şekilde son bulacak. Yani sonuçlanacak. İnşallah da öyle olur diyorum. Videoyu beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. 1000 aboneye henüz ulaşamadığım için canlı yayın açamıyorum. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. İnşallah burada çıkan her şey anın enerjisinde gerçekleşir ve olur diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.